üç Nisan iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başladık. Haftanın ilk işlem günü Nisan ayına da girmiş olduk böylece. Bugün e, TÜİK TÜFE'yi açıkladı. Mart ayı ile ilgili enflasyon geldi içeride. Şimdi e, diyeceksiniz ki hani çok benim enflasyonumla uyuşmuyor ama burada resmi verileri konuşmak zorundayız. Mart ayında e, beklentinin bir tık altında gerçekleşti. Aylıkta iki nokta yirmi dokuz, yıllıkta da yüzde elli nokta elli bir oldu. Çekirdekte de kırk yedi nokta otuz altı geldi. E, üretici fiyat endeksinde de aylık sıfır nokta kırk dört, yıllıkta da altmış iki nokta kırk beş geldi arkadaşlar. Şimdi İstanbul Ticaret Odası açıklamıştı İstanbul enflasyonunu. Orada da aylık iki nokta doksan beş, yıllıkta yüzde yetmiş üçlük bir e, artış var. Ve Enag enflasyonunu, bunu da vereyim. Belki biraz hani benim enflasyonum, e, TÜİK benim enflasyonumu yansıtmıyor dediğiniz noktada Enag enflasyonu e, aylık yüzde beş geldi. E, neredeyse iki katı, iki katından da fazla hatta TÜİK'e baktığımız zaman. E, on iki aylıkta da yüzde yüz on iki nokta elli bir geldi arkadaşlar. Yani herkes kendi enflasyonu kendisi biliyor. Bunlar e, yani TÜİK'in ve İTO'nun açıkladığı rakamlar resmi rakamlar. Ben de paylaşmak zorundayım bundan, bunları sizinle. Şimdi e, tabii baz etkisi devam ediyor. E, dolayısıyla hani baz etkisi devrede devam ediyor. Ama şunu çok iyi biliyoruz ki e, yani hani bu enflasyon devam edecek. Özellikle seçim sonrası. E, şu an genişleyici e, bir ne diyelim yani para politikası da var genel anlamda. Dolayısıyla da enflasyonda artış önümüzdeki günlerde devam edecek e, desek yanlış olmaz. En yüksek artış nerede oldu diye baktığımız zaman yüzde yetmiş nokta yetmiş üç ile e, lokanta ve otellerde e, gerçekleşti en yüksek artış. Ee, onun gıda izliyor. Gıdada yüzde altmış yedi nokta seksen dokuzluk bir artış var. Sağlık var yüzde altmış dört nokta altmış sekiz, yıllıkta en yüksek e, ortalamanın üstünde kalan e, artışlar bunlar arkadaşlar. Yine içeride İstanbul Sanayi Odası'nın imalat P M I'yi geldi. elli nokta dokuz geldi. Hani elli ve ellinin üstünü biz iyi kabul ediyoruz ama uzun bir aradan sonra çok az da olsa bir miktar burada bir iyileşme e, olduğunu söylemek isterim. Borsa e, nasıl başladı? Borsa maalesef dört bin yedi yüz otuzlarda şu anda endeks, benim bu yayını yaptığım saatlerde, günün devamında da yani bir dört bin yedi yüzleri belki ben bu yayını yaparken bile görmüş olabilir. E, dün akşam yaptığım canlı yayında da hani olmayan arkadaşlar da vardı. Haftanın geneline bakmıştık. Onu mutlaka seyretmenizi e, öneririm arkadaşlar.
Yani borsa tarafında seçim belirsizliği içinde bulunduğumuz süreç maalesef borsada aşağı yönlü baskı yaratıyor. Özellikle kur korumalı mevduat hesabındaki o banka üst sınırının e, faizde kaldırılmış olmasından sonra hani daha böyle güvenli liman algısıyla daha bu taraflara giriş var. Yani bir likitte girişi yok, hacim yok. Dolayısıyla da e, borsa e, dört bin yedi yüz sonrasında aşağı devam ederse dört bin beş yüzlere kadar gelme durumu var. Ha, yukarılarda da açıkçası yani önce bir buraları bir görsün ama beş bin üzerinde kalmakta çok zorlanıyor, biliyoruz epey bir zamandır. Dolayısıyla böyle hani bir git gel yatay bir pozisyonda devam edecekmiş gibi duruyor. En azından şimdilik öyle söyleyeyim. Yeni bir likitte girişi oluncaya kadar arkadaşlar. Şimdi bu petrolle ilgili bir bakalım isterseniz. Çünkü petrolde Brent'te seksen dört doların üstüne çıktı. Brent petrol neden? Çünkü OPEC toplantısı vardı. İşte o toplantıdan sürpriz bir karar çıktı. Mayıs ayından itibaren bir milyon varilden fazla bir petrol kesintisi yapacakları konusunda OPEC üyeleri anlaştı. Şimdi anlaşınca ne oldu? Yani burada bir arzda kesintiye gidiyorsunuz. E, kesintiye gidince e, bu sefer e, fiyatlar yükseldi. Yani Brent'te burada seksen dört nokta seksen dört doların üzerine çıktı. Şu an seksen dört nokta sıfır dörtte. Yani burası biraz ne oldu? Yükseldi. Bu sefer enflasyon endişeleri ortaya çıkmaya başladı. Çünkü e, enerji, yani petrol, enerjinin yükselmesi aynı zamanda ne yapıyor? E, önümüze e, enflasyon da getiriyor. Yani bütün maliyetleri etkilediği için e, enflasyonla ilgili endişeler tırmandı bu sefer e, ortaya çıktı. E, böyle olunca şu anda genel anlamda piyasalara baktığımız zaman küresel tarafta karışık bir seyir izliyor. Ama Amerika tarafına baktığımız zaman vadeli tarafta bir gerileme var. E, sıfır nokta altmış sıfır nokta yetmiş civarında bir vadeli de vadelilerde bir geri çekilme görüyoruz. Dolar endeksi bir miktar yukarı çıktı. yüz iki nokta en son baktığımda otuzlardaydı. Evet, yine oralarda, hatta şöyle söyleyeyim yüz iki nokta yetmiş dörtlere kadar çıktı. Biraz geriledi. yüz iki nokta otuza kadar geldi. Güçlendi yani dolar, petrol enflasyon endişeleriyle, enflasyon endişelerini ortaya çıkarınca daha doğrusu burada böyle bir durum oldu. Ne alaka diyeceksiniz? İşte arkadaşlar böyle, yani enerji tarafında maliyetler yukarı çıktığında bu sefer ne oluyor? Her şey iğneden ipliğe enerjiyle fiyatlandığı için, maliyetlendiği için otomatikman bu sefer piyasa o dedi işte demek ki enflasyon yükselecek endişesi hakim olunca piyasa ne oldu? Biraz risk iştahında bir kaçış gördük ve Amerika'da vadeli piyasalarda bir gerileme gördük. Çünkü e, ne oldu? İşte enflasyon artarsa e, yine F E D devreye girecek. Enflasyonu düşürmek için daha fazla faiz artışı yapmak zorunda kalacak gibi e, nedenler ön plana çıkıyor. Yani hepsi birbirini zincirleme takip ediyor diyebilirim size.
Ee, şimdi böyle olunca tabii bir parça altında da geri çekilme oldu bin dokuz yüz elli dolara kadar ama dolar endeksi biraz toparlayınca e, şu saatlerde e, altın da biraz toparladı. bin dokuz yüz altmış üç dolara geldi. E, oralarda çok kalıcı olmadı. E, dolayısıyla ons altın zaten bu hafta için şunu söylemiştik. E, yarın J O L T S gelecek, P M I verileri var. Cuma günü özellikle oldukça önemli. Asıl dananın kuyruğunu kopacağı zaman tarım dışı istihdam verisi, ücretlerde bir artış var mı yok mu, işsizlikte gerileme var mı yok mu, e, bu e, önemli olacak. Bakalım hani o istihdamdaki güçlü seyir e, F E D'de faiz artışlarında daha F E D'i güçlendireceği için e, çok piyasanın ve altını da sevmeyeceği bir şey. E, dolayısıyla gelecek olan cuma günkü verileri biz ne yapacağız? Takip ediyor olacağız. Yani bu hafta oldukça oynak bir hafta, onu söyleyeyim. P M I verileri de var. Onu hiç söylemeyeceğim. Hafta boyunca hemen hemen her gün bu verileri takip ediyor olacağız arkadaşlar. Yani altında bu hafta bir kırılma görme ihtimalimiz var. Ne yöne gideceği tamamen gelecek olan verilere bağlı. İşte resesyonun güçlenmesi ya da istihdam tarafında zayıflamanın olması, bunlar piyasanın seveceği şeyler ama veriler tam anlamıyla bakalım beklenti paralelinde mi gelecek, beklentinin altında üstünde mi gelecek, bunu bilmiyoruz. Bu nedenle hafta boyunca oynaklık devam edecek diyebilirim size. Ee, devamında devam edecek olursak, şimdi bana şu soru çok geliyordu. E, hocam bir boğa piyasasına girdik mi? Hani başladı mı bir boğa piyasası, boğa sezonunu açtık mı diye. Morgan Stanley'den bununla ilgili bir e, açıklama geldi. Morgan Stanley diyor ki Amerika'da boğa piyasasını henüz daha gelmedi. Yani henüz daha ayı piyasası bitmedi. Dolayısıyla bir boğa piyasası da şu anda e, beklemiyoruz diyor. Ayı piyasası devam ediyor diyor. Hatta bu teknoloji tarafında özellikle banka iflaslarından sonra teknoloji tarafına bir e, ne diyelim orada daha böyle fazla daha iyi bir yükseliş görmüştük. E, e, bunun sebebi de yani o diyor ki e, çok fazla artış oldu. Yani normale göre daha hızlı gitti teknoloji tarafı. Bu nedenle bu tarafta biraz e, geri çekilme bekliyoruz şeklinde bir açıklaması e, oldu arkadaşlar. E, ve e, devam edecek olursak kripto paralara gelelim. Kriptolarda şu an Bitcoin hala kritik yerde duruyor. Yani yirmi sekiz otuz bu bölge önemli. Neden? Buraya bir kırarsa, yani bir yukarı atarsa eğer, e, atamıyor şu anda ama atarsa eğer çok hızlı bir şekilde önce bir yirmi dokuz bin dolarların üstünü ve otuz bin dolarları çok rahat göreceğiz. Ama bu hafta oynaklık çok olacağı için gelen verilerle beraber e, bir böyle bir tık e, aşağıya salabilir kendisini. Yani bir düzeltme hareketi yapabilir, yapma ihtimali var ama bu düzeltme hareketinden sonra tekrar yoluna e, devam edeceğini e, düşünüyorum ben e, Bitcoin'in arkadaşlar. Bu arada tahvil tarafına da bakalım. Tahvillerde de tabii Enflasyon endişeleri artınca dolar endeksi de biraz güçlenince tahvil tarafı da biraz yukarı çıktı. üç nokta elli üçte şu an on yıllıklar, iki yıllıklarda dört on seviyelerinde, daha biraz daha fazla çıkmıştı ama az da olsa burada bir geri çekilme olduğunu gördük arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında e, buradan ilave edeceğim e, çok önemli bulduğum e, açıkçası e, şu anda evet hemen hemen her şeyi söyledim. Şimdi yarın e, arkadaşlar yarını söyleyeyim size. Yarın dört Nisan, işte biliyorsunuz bugün yarın Çin tatil olacak, yani haftanın ilk günlerinde. Sonrasında Cuma günü bütün piyasalar tatil ama bütün veriler gelmeye devam edecek. Yani ekonomik verileri alacağız. Cuma günü bütün piyasalar tatil. Dolayısıyla tarım dışı istihdam verisini alacağız ama tam anlamıyla piyasalara yansımasını pazartesi, yani sonraki iş gününde görüyor olacağız. Yarın JOLTS gelecek. İş imkanları ve personel değişim oranı. E, beklenti on bin dört yüz, on milyon dört yüz. Geçen ay on milyon sekiz yüz yirmi dört gelmişti. Biraz geri çekilme bekliyorlar. Eğer geri çekilme e, olur ise, yani beklenti ve beklentinin altında bir veri gelir ise e, bu altına ve piyasalara biraz yarar, hoşuna gider e, bu veri. E, ve biraz hani altında, e, ondan sonra E, gümüşte e, ve genel anlamda piyasalarda bir miktar böyle iyi bir şey görebiliriz. Başka bir e, olumsuz bir etken olmazsa, bunun yanında başka bir şey gelmezse, işte petrol çok daha hızlı bir artış göstermezse ya da işte banka iflasları gibi bir şeyler gelmezse, öyle söyleyeyim. Yani enteresan bir şey gelmez. Sadece veriye odaklı söylüyorum. O zaman yani altın tarafında, gümüş tarafında bir miktar e, yukarı çıkış görebiliriz. Yani altın bin dokuz yüz seksen beş doları zorlayabilir e, bu şekilde, ama tam tersi olursa bu sefer de tekrar bin dokuz yüz elli dolara doğru bir aşağı doğru bir inişte görme ihtimalimiz var. Yarın özellikle bunu takip edeceğiz. Yarın e, yine ham petrol stokları gelecek Amerika tarafından. Yine Amerika'da fabrika siparişleri var. E, burası oldukça önemli. Euro bölgesinden üfe verisini alacağız. Beklenti on üç buçuk. Yani hani güçlü gelmesi de Euro tarafında ne kadar enflasyon güçlü gelirse Euro o kadar ne diyelim dolar karşısında biraz daha değer kazanıyor ve parite bir miktar daha yukarı gidiyor. Neden? Çünkü E C B daha fazla faiz artışı yapmak zorunda kalacak. İşte bu nedenden dolayı e, diyebilirim size. E, Yarına kadar tabii dolar endeksinin hareketi de Euro'nun şeyini belirleyecek. Yani pariteyi belirlemede oldukça önemli olacak. Çok yukarılarda kalamıyor en azından şimdilik şu ana kadar. Yani yüz üç seviyelerini çok aşmayan bir Dolar endeksi görüyoruz. yüz üçü aşamıyor. Yalnız bu hafta dediğim gibi tamamı oynak. Dolayısıyla bu hafta içerisinde yapacağınız işlemleri arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor. Alım için fırsatlar piyasa verirse, yani alım yapmak isteyenler için fırsat olarak daha çok alım yönünde kullanma taraftarı olacağımı söylemek isterim arkadaşlar. Çünkü bunlar kısa vadeli, yani bunlar günlük ve haftalık yorumlar, veriler her geldiğinde her seferinde farklı bir oynaklık görüyoruz. Fakat Mart ayının, özür dilerim Nisan ayının en önemli verilerin en yoğun olduğu hafta, dolayısıyla da en oynak olan hafta olacak. Sonrasında tabii Amerika enflasyonu en oynak olacağı zaman olacak ama şimdilik bu haftadan bahsedecek olursak durum böyle. Evet, iyi bakın kendinize. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.